Antalya'ya gideceğiz. Antalya'daki bir mermer ocağında çok çarpıcı bir keşif, bir o kadar da anlamlı bir figür bulundu. Tarihi 195 milyon yıl önceye uzanan doğal bir mermer plaka üzerinde Bismillah figürü ortaya çıktı.
Milyonda bir ancak rastlayabilirsiniz. Hatta milyarda bir rastlayabilirsiniz.
Tam da söylendiği gibi milyarda bir rastlanacak kadar sıra dışı.
Bu levha daha çok dolomitik kireç taşlarından meydana gelir. Ve bunun içerisindeki fosil bileşenlerine bakılınca bu dolomitik kireç taşlarının Jurassic yaşında olduğunu söylemek mümkün.
İlginç keşfin adresi Antalya Korkuteli'ndeki bir maden ocağı. Mermer ocağında işlenmek için kesilen taşın üstünde beliren figürü işçilerin dikkatini çekti. Üzerindeki tozun alınmasıyla figürün Arapça Bismillah yazısıyla aynı olduğu görüldü. Mermer plaka önce bilimsel değerinin anlaşılması için Süleyman Demirel Üniversitesi'ne gönderildi. Mermerin içeriğinde 195 milyon yıllık kalıntılara rastlanırken taşın doğal oluşum olduğuna vurgu yapıldı.
Çok ender rastlanan şekiller olduğu için bunların jeolojik miras olarak kabul edilip gelecek nesillere aktarılması çok önemlidir.
Ardından da aynı mermer blok Akdeniz Üniversitesi İlahiyat Fakültesi'nde incelendi. Akdeniz Üniversitesi İlahiyat Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Ahmet Ökken'in verdiği bilimsel rapordaysa mermer üzerindeki Arapça figürlerin Kur'an-ı Kerim'de geçen ve Allah'ın adıyla anlamındaki Bismillah ayetiyle aynı karakter olduğu ifade edildi.
Figür Akdeniz Üniversitesi İlahiyat Fakültesi'ne gönderildi ve oradaki yetkililer tarafından Bismillah yazıldığı doğrulanmış oldu. Arkasından Süleyman Demirel Üniversitesi'ne tekrar gönderildi ve burada taşın analizleri istendi. Ve bu analizler sonucunda taşın tamamen doğal olduğu kanıtlanmış oldu.
Keşif yurt dışındaki akademik çevrelerde de hayli ilgi gördü. Birçok yazıya konu oldu.